Gelişen teknolojinin yarattığı ihtiyaçlara çevreci çözümler sunmak. Öncelikle bu nedenle avcılarda, parklarda artık bu direklerimizi görecekler. Bir de depremle ilgili olarak afet durumlarında bizlerin parklarımız toplanma alanıdır. Toplanma alanı olan parklarımızda bir afet durumunda, bir deprem durumunda elektriklerin ve her türlü bağlantı kesildiği zaman onlara bu direklerle çözüm ürettik. Direklerin özelliği güneş enerjisiyle çalışıyor. Enerjisini üretiyor. Akıllı telefonlarını ve bilgisayarlarını şarj edebilecekler. Aynı zamanda prizler var. Diyelim ki bu alanların etrafında akülü araçlarıyla yol alanlar burada akülü araçlarını da şarj edebilecekler. Yani bu direk hem ışık vermek hem aynı zamanda akıllı telefon ve bilgisayarların Wi-Fi görevi görecektir. Aynı zamanda da elektrik cihazlarını da akülü araba gibi şarj edebilecekler. Teknolojinin bize sunduklarını afet durumunda da ve yolda geçerken bile sahada da kullanmak için çevreci çözümler üretmeye devam edeceğiz. Avcılarımızın diğer parklarında da aynı zamanda bunlar yer alabilecekler. Bizim avcılardaki her parkımız toplanma alanı olarak dizayn edilmiş durumda. Gördüğünüz gibi bu parklarımızda afis konteynerlarımız var. Her parkta olacak. Şimdi merkez parkımızda deneme usulüyle başlanmıştı. Çok başarılı oldu. Gördüğünüz gibi hemen herkes telefonlarını hemen şarj etmeye başladı. Ve bundan sonra yaygın bir şekilde bütün toplanma alanı olan konteynerlarımızın arama kurtarma ekiplerimizin, ekipmanlarımızın olduğu her parkta bu direklerden olacak. Bir afet anında kullanılmak üzere zaten var. Bir de aynı zamanda da gördüğünüz gibi, çünkü İstanbul biliyorsunuz birinci derecede deprem bölgesi. Ve bu nedenle de hem de avcılar bunun da aynı zamanda geçmişte de acı deneyimleri olan bir kentiz. Bu nedenle de bizim her parkımız aynı zamanda bir toplanma alanıdır. Ve parklarımızda afis konteynerları var. Burada bütün arama ve kurtarmada kullanılacak her tür cihazlar ve tıbbi yardımda kullanılacak yine her türlü ekipman ve cihazlar var. Şimdi bizi tamamlayan başka bir şey daha gerekiyordu. Dedik biz yine normal yaşam zamanlarında insanların kullanabileceği yeri de yapalım. Bir de deprem olduğu zaman, deprem esnasında biliyorsunuz elektrikler kesiliyor. Ondan sonra fişleri takabileceğimiz şeyler olmuyor.
Telefonlarımızı şarj etmemiz gerekiyor, bilgisayarları şarj etmek gerekiyor, elektrik ışığı vermesi gerekiyor, elektrikler de kesiliyor. O nedenle de bizim güneş enerjisiyle çalışan, telefonlarımızı, bilgisayarlarımızı şarj edebileceğimiz ve depremde kullanabileceğimiz şimdi çevreci çözümle direklerimiz var.